Son günlerde bunu özellikle sona bıraktım. Cumhurbaşkanı adaylığı konusunda yeni bir şey pişiriliyor. Yani bir isim, özellikle bir isim yeniden pişirilip pişirilip önümüze konuluyor. Bu ismin adı Abdullah Gül. Şimdi Abdullah Gül'ün okul arkadaşı Fehmi Koru, ondan önce bir başka müptezel, adını artık çok fazla anmayayım, dedi ki Tayyip Erdoğan parlamenter sisteme dönecek ve bu parlamenter sisteme döndükten sonra kendisi Cumhurbaşkanı adayı olmayacak. Kim olacak yavrum? Abdullah Gül'ü Cumhurbaşkanı yapacak. Abdullah Gül Cumhurbaşkanı olduğu zaman Tayyip Erdoğan'a dokunmayacak. Çocuğum, işte bunlar bir gizli buluşma içerisine girdiler, görüşüyorlar. Sonra işte yeni dönemde Tayyip Erdoğan adayı olmayacak, Abdullah Gül üzerinde duracaklar. Bu müptezel böyle konuştu. Sonra Fehmi Koru çıktı sahneye. Abdullah Bey'in çok yakın arkadaşı, okul arkadaşı. O da böyle bir senaryo çizdi. Yani Erdoğan aday olamayabileceğini, parlamenter sistem vesaire, işte Abdullah Gül ismi falan. Sonra Ahmet Takan bugün bir yazı yazmış Korkusuz'da. O da diyor ki Tayyip Erdoğan aday olmazsa yerine birini getiriyorlar. Kazın ayağı öyle değil. Milletin aklıyla diyor. Alay ediyorlar. Bir aile geleneği olmuş. Bir sürekli bunları gündeme getiriyor. Açık adres gösteriyor. Tayyip Erdoğan kaybedeceği bir yarışa girmezse en uygun Cumhurbaşkanı adayı Gül imiş. Yani Ahmet Takan bunlarla dalga geçiyor. Sonra esasında biz öyle demedik, örnek olsun diye söyledik diyorlar. Bu şimdi bazıları var bunu söylüyor. Sonra da ağız değiştiriyorlar. Ahmet Takan da bunlarla ilgili konuşuyor. AK Parti içinde birbirine giren dengelerle oynuyorlar. Abdullah Gül'ün Cumhurbaşkanlığı adaylığı için en uygun adres AK Parti gibi gösteriyorlar. Acaba sağa gösterip sol mu vurmaya çalışıyorlar? Bakın buradaki sol çok önemli diyor.
Fakat diyor Abdullah Gül cephesine ben her şeyi biliyorum, yakından takip ediyorum. Şimdi yeni bir hamle yaptılar. Parlamenter sisteme geçiş için Abdullah Gül'ü tarif ediyorlar. Fehmi Koru'dan bahsediyor. Bir de o müptezelden bahsediyor. O zaman Millet İttifakı'nın aday çıkarmasına gerek kalacak mı? Zaten onlar da iyileştirilmiş parlamenter sistem geçiyorlar. Bu formül AK Parti içinde ne olursa olsun iktidarı kaybetmeyelim diyenlere de hoş geliyor. İstemem yan cebime koy, öyle mi? Şimdi burada Ahmet Takar, kim Takar bilmiyorum. Kayserili Savunma Bakanı diyor. Hulusi Akar'la da defalarca görüşüyor. Biliyorum ben diyor. Abdullah Gül'ün çalışma ofisinde yemekli, çaylı, kahveli çok güzel toplantılardan plan üzerinde planlar yapılıyor. O toplantılarda süzdüğüm strateji başlıklarını şöyle özetleyebilirim diyor. Bak çıkarmış maşallah. Türkiye içinde bulunduğu kaotik dönemi uluslararası bağlantıları olan Başbakanlık ve Dışişleri Bakanlığı yapmış bir isimle atlatılabilir. O isim geçiş döneminin mimarı, büyük devlet adamı olur. Türkiye zorunlu halde olduğu için biz bu işi yapacağız. Abdullah Gül olursa çözüm olur. Parlamenter sisteme geçişi büyük uzlaşı içinde Abdullah Gül sağlar. Bunlar ana hatlar, teferruatla girmeyeceğim diyor. Tayyip Erdoğan sağlığı el verdiği sürece Abdullah Gül'ün aday olmasına izin vermeyeceğini onlar da çok iyi biliyorlar. Ancak Abdullah Gül cephesinden strateji planlamasında en önemli husus Gül'ü bundan sonraki hamlelerde geçiş dönemi Cumhurbaşkanı adayı olarak kamuoyuna sunmak, yani öyle bir algı oluşturmak istiyorlar ki Türkiye'yi içinde bulunduğu buhrandan parlamenter sisteme geçirerek isim dışarıdaki büyük desteğiyle birlikte Abdullah Gül. Sonuçta bir başka dedikoduya kulak veriyor. Ahmet Takan buna çok ihtimal vermiyor. Abdülkadir Selvi bugün bir yazı yazdı. O da bu formül tutar mı diyor ve isim vermeden Fehmi Koru'nun formülünü tartışıyor. Bunun mümkün olmayacağını söylüyor. Ama başka bir şey söylüyor. Yani bu noktada İmamoğlu diyor ki günlerdir Abdülkadir Selvi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın diyor karşı rakibi diyor şey olacak. İmamoğlu. Diyor ki Kılıçdaroğlu'nun tavrı karşısında İmamoğlu'nun yeni bir stratejiye yöneldiği söyleniyor.
Cumhurbaşkanı adaylığı konusunda önünün kesilmek istendiğini gören İmamoğlu'nun CHP Genel Başkanlığı'na yöneldiği ifade ediliyor. İmamoğlu beni Cumhurbaşkanı adayı yapmazsanız CHP Genel Başkanlığı'na oynarım diye güç gösterisi mi yapıyor? Yoksa Cumhurbaşkanı adayı yapılamayacağını gördü, birinci adım olarak CHP Genel Başkanı ele geçirip bir sonraki seçime mi hazırlanıyor? Bu soruya bu aşamada net bir yanıt vermek mümkün değil ama ben İmamoğlu'nun birinci önceliğin Cumhurbaşkanı adaylığı olduğunu düşünüyorum. Şimdi Abdulkadir Selvi burada böyle bir son ifadesi doğru bir ifade. Ben Cumhurbaşkanı adaylığı konusunda İmamoğlu'nun asla vazgeçmediğini düşünüyorum. Daha da ilerisini söylüyorum. İmamoğlu sadece Cumhurbaşkanlığına değil, hem CHP Genel Başkanlığına hem de Cumhurbaşkanlığına talip. İmamoğlu son zamanlarda, tekrar söylüyorum, geçen gün de söyledim, kendini geri çekti. Anketlerde öyle gerilerde çıkmasının sebebi bu. Çünkü kendini unutturdu. Yanında bir iletişim dehası var. Murat Ongun. Planları, programları, emin olun 5 yıl sonrasının planları, 10 yıl sonrasının planlarını yapılıyordur. Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu sen çekil kenara dedi. İmamoğlu da dedi ki tamam ya sen, ben çekiliyorum. Ne olacak peki? Ben çekildim. Kim olacak? Ben. Sen kazanacak mısın kardeşim? %31 oy alıyorsun. Tayyip Erdoğan'a karşı bu mücadeleyi verebilecek misin? Soru bu. Ki Kemal Kılıçdaroğlu'na bu soru CHP'lilerden de geliyordur. Ki ben eminim Ekrem İmamoğlu da bu soruyu içinden içinden kendisine soruyor. Yahu sen seçilebilecek misin? Şimdi 74 yaşında bir Kemal Kılıçdaroğlu. 2023 yılında seçim olacak. 2 sene var 75. 5 sene de orada 80. Yani Kemal Bey'in bana göre başka bir hesabı var. Ya buraya aday olursun ya da yine böyle Abdülkadir Selvi de yazmış zaten hala Ahmet Takan yazmış. Hala Abdullah Gül'le dirsek temasında. Şimdi buraya bir tane aday koyarsın, kazanamaz. Biraz yüksek oy alır. Eyvallah kazanamadık. Kardeşim ben ne yapayım? Ben kazandıramıyorum. Yani ben adamı verdim kazanmadı. Ben de CHP Genel Başkanı olarak hiç olmazsa 80 yaşına kadar devam edeyim. O da olmadı, 90 olsun, 100 olsun.
Ben söylüyorum bunu. Niyet bu. Mesele CHP'deki koltuğunu, mevki, makam, saltanatını bırakmamak. Ya arkadaş, iktidar değilsin, tamam. İktidarın nimetlerinden faydalanmıyorsun, bu da tamam. Ama etrafında koruma ordusu, makam aracın, o yukarıda makamın, ekmek elden su gölden. Kardeşim yani niye bıraksın bu koltuğu? Niye bıraksın? Bu koltuğu bırakmamak için bir strateji izliyor Kemal Kılıçdaroğlu. Ama ben şunu söyleyeyim. Ekrem İmamoğlu bir Muharrem İnce değil. Ekrem İmamoğlu harekete geçtiği andan itibaren Kemal Kılıçdaroğlu'nun esamesi okunmaz. Nasıl harekete geçecek? Çıkıp diyecek ben kardeşim Cumhurbaşkanı adayım. Bakın ikisi bir yere gidiyor. Bu gerçekten çok acınası bir tablo. Ekrem İmamoğlu orada, Kemal Kılıçdaroğlu orada. Ya millet Ekrem İmamoğlu'nun etrafını sarıyor, Kemal Kılıçdaroğlu da öyle yalnız kalıyor. Ben bu tabloyu görmüştüm ya mesela ilk başbakan olduğu dönemde şeyin etrafı, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın etrafı dop dolu, Ahmet Davutoğlu ise böyle tek başına dolaşıyor. Tek. Çok kötü bir tablo. Ya kendinle götürme. Millet çünkü ilgi gösteriyor. Ekrem İmamoğlu gibi, Tayyip Erdoğan gibi isimler de halktan besleniyor. Mesela Ekrem İmamoğlu'nu bir yere kapatın. Telefonu da elinden alın. Ya işte bir şey izletin. Yani film izletin. O illa sokağa çıkacak. 5 kişi, 6 kişi sarılacak ona, öpüşecek. Güzel şeyler söyleyecek, kendini öyle bulacak. Ya bu bütün böyle halk tarafından sevilen bütün siyasetçiler böyle. Ekrem İmamoğlu bunu bildiği için, gördüğü için öyle Kılıçdaroğlu'nun dediği gibi bir davranışın içerisinde olmaz. Abdülkadir Selvi'nin dediği gibi de olmaz. Yani madem Cumhurbaşkanı adaylığı olmadı ben CHP'nin başına geçeyim. Hayır. İmamoğlu bu harekete başladığı zaman hem Cumhurbaşkanlığına hem de CHP'nin genel başkanlığına talip olacak ve asla yetkilerini de devretmeyecek. Öyle ben sembolik Cumhurbaşkanı olayım, geçiş süreci Cumhurbaşkanı olayım, yok öyle bir şey.
Bu insanlara millet niye oy veriyor ya? Niye oy versin o zaman? Dolayısıyla bu gündeme getirilen, yani aslında Abdullah Gül isminin planlı bir şekilde gündeme getirildiği açık. Ya bunun yetki devri buna razı olduğu zaman tamam, ama İmamoğlu razı olmazsa ne olacak? Ha efendim Tayyip Erdoğan aday gösteririm kendisi. Bunlar palavra, bunlar geçelim. Bunların üzerine durmaya bile gerek yok. Tayyip Erdoğan aday olmazsa işte Abdullah Gül getirirmiş, Abdullah Gül de söz verirmiş, protokol yaparmış, yarın Cumhurbaşkanı olduğunda bana dokunmayın diyecekmiş falan filan. Bu müptezel bir takım pazarlıkların içerisinde olan tipler var. Onları siz biliyorsunuz. Onların gündeme getirdiği şey bu. Yani böyle olmasını istedikleri için yumurtluyorlar. Gündeme getiriyorlar. Olan tutar mı? Tutmadığı zaman da ya işte biz söyledik bir ya falan. Bunlar çünkü pişkin. 100 seçimdir Tayyip Erdoğan gidiyor diyorlar. 100 seçim. Gitmediği zaman seçimden bir gün sonra çark ediyor. Öyle, öyle demiştik. Evet. Şimdi evet kardeşler. He? Ha bu arada Allah rahmet eylesin. Kadir Topbaş'ı bir kez daha analım. İmamoğlu mu başarılıydı 2 yıl süresince ilk dönemi, yoksa Kadir Topbaş mı? İhsan Aktaş bir anket yapmış. Diyor ki aradan 2 yıl geçti. Kadir Topbaş mı başarılı bir belediye başkanıydı yoksa Ekrem İmamoğlu mu? Kadir Topbaş %47, Ekrem İmamoğlu %53. Şimdi bu İhsan Aktaş iktidara yakın bir isim. Yani bu ankete şaşırabilirsiniz. Demek ki gerçeği yakalamış ve mertçe toplumla paylaşmış. Yani Ekrem İmamoğlu'ndan da İhsan Aktaş'ın çıkarı olmaz yani, onu söyleyeyim. Oraya asla anket yapmıyor. Böyle de bir anket çıkmış. Tekrar Kadir Topbaş'ı rahmetle analım. Evet arkadaşlar, bugün de bir yayınımızın sonuna geldik. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Katıldığınız için, dinlediğiniz için. Kürtçe sözlük, Kürtçe şarkı söyledim. Beğendiniz mi, beğenmediniz mi? Burada hiç sesiniz çıkmıyor. Abi biz eğlendik, deget hadi abi duyamıyorum diyor.
Kendi aranızda tartışıyorsunuz. Beni dinlemiyorsunuz ya. Allahümme salli ala seyyidina. Tövbe ya Rabbi ya Resulallah. Çok teşekkürler arkadaşlar. Yarın cuma inşallah, yarın cuma günde karşınızda olacağım. Hafta sonu dinleneceğiz. Eylül'e hazırlıklı olun gençlik. Eylül'e hazırlıklı olun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.